Muhittin Başkan dağıtmasa gelmem almaya.
Kovanlık Mahallesi'nde bin beş yüz dekar alan için bordo bulamacı uygulaması yapmamız için çiftçilere dağıtım gerçekleştiriyoruz. Bordo bulamacı zeytin ağaçlarında hasat sonrası ve göz uyanmadan önce ilkbahar aylarında kullanıldığı zaman bir sonraki seneye karşı etkili ve ekonomik bir mücadele gerçekleştirmektedir. Bulamacı uygulamadığımız zaman bakteri ve fungal hastalıklar e, zeytin ağaçlarında görülüyor. Bu da ekonomik kayıplara yol açıyor.
Bordo bulamacı zeytinler için, ağaçlarımız için kullanacağız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Böyle bir katkıda bulunduğu için bize.
Bordo atmasak olmuyor. Çinko atıyoruz, bordo atıyoruz. Bunları kullanıyoruz sürekli olarak.
İyi oldu. Bayağı bir destek köylü için. Gariban köylü ya, bunları alması bir dünya para bunun. Çok güzel oldu, çok iyi oldu.
Dağıtım olmasa herkes kullanmıyor bunu. E, üretimi etkiliyor tabii. E, dağıtım olunca herkes alıyor, herkes kullanacak bunu. Muhakkak faydalı olacak üretimde.
Vallahi vatandaşa böyle bir hizmet çok iyi bir şey. Memnun olduk.
Teşekkür ettik Büyükşehir Belediye'mize. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Böyle yardımları her zaman her yerde desteklesinler köylüyü. Biz de onları destekleyeceğiz.
Antalya için çalışıyoruz.